Ya ehliyetim var. Senin arabayla gitsek daha doğru olur. Ya vazgeçmedim tabii ki. Ben mi korkuyorum? Ya saçmalama. Benim tek endişem polislere yakalanıp da başımızı belaya sokmak. Üf, çamur atıp durma ya. Baştan ne konuştuysak hepsini yapacağız, merak etme. Acil kapamam gerekiyor.
Aa. Niye kapattın? Konuşsaydın.
Ya arkadaşlarla buluşacaktık da fikrimi değiştirince biraz kızdılar.
Sen de sinirle öyle karşılık verdin.
Ya sanki devlet meselesi çözüyoruz da yarım bırakmışım gibi oldu.
Anladım. Ya kimse seni istemediğin bir şeyi yapmaya zorlayamaz. Sakın buna izin verme. Bir kere ipin ucu kaçtı mı bir daha tutamazsın. Yani hayır demeyi öğrenmen gerekiyor.
Haklısın ama insan sözünde de durmalı değil mi?
Ee, evet ama kötü bir şey için söz verdiysen caymak ileride pişman olmaktan çok daha iyidir.
Ya bu arada böyle öfkelendim falan da ortada ciddi bir şey yok, merak etme. Sadece arkadaşlarla buluşup gezecektik, hepsi o.
Madem ortada ciddi bir şey yok, e felsefe yapmanın da anlamı yok o zaman.
Ya senin şu rahat tavırlarına var ya bayılıyorum.
Hayır, rahat olmak zorundayım. Yoksa gece gündüz annemle didişiyorum.
Doğru. İkiniz tamamen zıt karakterlersiniz. Bu arada bir şey mi soracaktın sen?
Aa evet. Ya dün İpek'le annesinin yanına gitmişsiniz. Ne oldu?
Ya iyi ki İpek'le gitmişim. Annesi de karakoldaydı. Annemlere de söylemedim aslında ya. Yani ailesi o kadar sorunlu ki İpek'i işten falan çıkarırlar diye korktum.
E, karakolda ne işi varmış?
Üvey babası İpek'in annesinden şikayetçi mi ne olmuş?
Salonu bitirdim Meryem teyze.
İyi yapmışsın İpek.
Benden başka iş yapacak kimse yok. İstersen yatak odalarını da temizleyeyim.
Belli ki Nesrin'in çalışacağı yok. O Kerim Bey ortalıklardayken iş yapıyor ancak. Fatma da bir tuhaftı, bugün odasına kapandı.
Sorun değil, ben hallederim.
Geldiğin günden beri elim ayağım oldun.
Bundan daha normal ne olabilir ki Meryem teyze? Bu iş için para alıyorum.
Buradan gitmeni istemiyorum İpek.
Sultan Hanım beni işten çıkartacak değil mi?
Konuştuklarımızı duydun değil mi? Sultan Hanım iyi ve adil bir kadındır. Sadece duygusal davranıyor.
Kızına benzediğim için duygusal davranıyor, evet. Ama Sinan Bey konusunda gerçekçiydi. Ben ona hak veriyorum. Annemin yanına Sinan Bey'le beraber gitmemeliydim.
İpek, sen düşünceli ve olgun bir kızsın. Sana şunu yap bunu yap demeyeceğim. Çünkü sen doğruları kendin bulabiliyorsun zaten. Ama Sinan Bey bu evin tek oğlu ve Sultan Hanım onun için endişeleniyor.
Ayrıca Sultanım Sinan Bey'in evin çalışanlarıyla arkadaşlık etmesini de istemiyor.
Ne yapacaksın kızım? İster istemez araya bir sınır çekiliyor.
Haklısın Meryem teyze. O aradaki sınırı unutmamaya çalışacağım.
Evet. Bu işin senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ona göre hareket et.
Ya ne ahlaksız, ne pislik bir adammış bu ya.
Ya aynen öyle ya. Vallahi İpek'in annesine de çok acıdım. Çok saf, çok temiz bir kadına benziyor.
Ya iyi ya da kötü olsun fark etmez. Kimse kimseye bu kadar eziyet edemez.
Ya çok sorunlu bir aile zaten. Anlamadım. İpek o evde falan kalmak istedi. Annesi istemedi. Ya ne oluyor, olaylar var anlamadım yani.
Bu kadar pislik bir adam kızı rahatsız etmese şaşardım zaten. Neyse ya ben babaannemin yanına gideceğim. Pek iyi hissetmediğini söyledi. Ay, İpek'le de konuşurum ben o zaman.
Evdesin yani bugün.
Aha, ben evdeyim.
Annem de evde mi kalacak?
Yo, çıkacağını söylemişti.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol Tuğba'cığım.
Ne haber İpek?
İyiyim Tuğba Hanım, sağ olun.
Ee, Sinan annenle ilgili bir şeyler anlattı.
Annem iyi, bir sorun yok.
Üvey babanın anneni şikayet etmesi çok komikmiş. Ya annen niye daha önceden davranıp onu şikayet etmedi?
Annem olayları büyütmeyi pek sevmez.
Olur mu öyle şey canım? Annen sessiz kalırsa adam daha da tepesine biner.
Dışarıdan görüldüğü gibi değil Tuğba Hanım. Annem çok cesur bir kadın değildir. Ölüme tehdit edilince de katlanmak zorunda kalıyor.
Ölümle mi tehdit ediyor?
Bunda şaşılacak bir şey yok. Kocasından şiddet gören her kadın ölüme tehdit edilir.
İyi de bu polise gitmesi için yeterli bir sebep. Onu annene asla yaklaştırmazlar bak.
Doğup büyüdüğüm mahallede bu tip olaylar yaşanıyordu. Polise giden her kadın aile meselesi diye geri gönderiliyordu. Eve gittiklerinde de daha çok şiddet görüyorlardı. Yani polise gitmek bir çözüm değil.
Benimki de laf yani. Tabii ölümle tehdit edecek.
Yazık. Bu belaları yaşayan o kadar çok kadın var ki.
Haklısın Meryem teyze. En acısı da kimse buna dur demiyor.
Öyle.
Neyse, kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.